Erol abi bir daha söylesene.
Ha, tamam o zaman detay verelim.
Tüm halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten elim bir doğalgaz patlamasıyla karşı karşıyayız. Binamızın 3. katında gerçekleşen bu patlamada ailedeki 5 yaralı söz konusu, anne ve çocuklarla birlikte. Ama bununla beraber yolun karşısındaki daireye sıçrayan parçalar ve bir başka daireye sıçrayan parçalar nedeniyle de karşı iki dairede de yaralı vatandaşlarımız var.
Gördüm. Evet. Evet. Gebze Belediye Başkanı.
Ancak onların yaraları hafif. Patlamanın olduğu dairedeki yaralımız anne, yanık ağırlıklı bir yaralanmayla karşı karşıya. Henüz sevindirici olan tarafı şu ki ölüm vakamız yok. Anne biraz ağır yanıkla karşı karşıya. Umarız en kısa sürede iyileşirler. Anne Farabi Hastanesi'ne sevk olmuştu. Oradan da şu anda Kocaeli Şehir Hastanesi'ne nakledilme aşamasında. Diğer yaralılarımız hastanede tedavi altına alınmış durumdalar. Gaz sıkışması sonucu patlamanın gerçekleştiği ön bilgi olarak bize aktarıldı. İlk andan itibaren Gebze Belediye'mizin GEAK kurtarma ekibi, itfaiye, emniyet hepsi kısa sürede buraya dahil oldular. Şu anda olayın bir taraftan adli, idari ve teknik olarak incelemeleri devam ediyor. Detaylı açıklamaları ilerleyen zaman diliminde sizlerle tekrar paylaşacağız diyorum.
Tamam.
Ya ben OSB'deydim, koşa koşa buraya geldim.
O şeyleri Murat'a ulaştırır mısın röportajları? Kaymakamla polis başkanı yapsın. Ya o yapsın, ben şu an müsait değilim. Tamam, ben arayacağım.